Arkadaşlar merhabalar. Yeni kupa yolumuz geldi. En iyi desteğiyle, en çok kullanılan, en çok kazanan desteğiyle oynayacağız. Şimdilik ilk arenalardayken arkadaşlar evrimler açık değil. O yüzden olabildiğince Goblin kullanmanız bizim faydamıza olacak. Şu an bendeki büyüler hariç bütün kartların hepsi Goblin. Böylelikle kraliçe çok daha çabuk doluyor ve doğuruyor. 8 tane Goblin fırlatıyor biliyorsunuz ki sahaya. Şimdi burada önce bir duvar Goblin yıkıcı atalım. Hep adını karıştırıyorum bunların. Ondan sonra Goblin kafesiyle biraz buralara doğru çekelim. Başka bir şey harcamaya gerek yok şimdilik. Şu an ikimiz de aynı hata, aynı savunma yaptık. Belki destelerimiz bile aynı olabilir. Birbirini patlatacak. Bizimkiler sağa sola doğru gittiler bu arada. Bir tane Goblin bırakalım buraya. Tomruğu atalım. Buradaki en iyi büyü tomruk ve oklar. Çünkü karşıdakiler zaten Goblin kullanıyor bir şekilde. Bazıları havai fişekçi de alıyor çünkü alan hasarı vurduğu için. Tekrar bir hata geçelim. Tamam, bir şey harcamaya gerek yok. Bir atıcı atalım arkasından. Şimdi rakip oraya ne atarsa atsın bir karşılığımız olacak. Hiçbir şey harcamamıza gerek yok. Hiçbir şey harcamamıza gerek yok. Bir tane Dart Goblin bırakalım geriye. Bu arada kraliçenin dolduğunun haberim bile yoktu. Güzel denk geldi. Goblin yıkıcıyı bıraktım. Orada patlayacağı için onu erken erken patlatmamız lazım bizim. Tamam. Tomruğunu çıkardı elinden rakip. Oklarımız elimizde. Çok güzel. Ve patlayacak. Mükemmel. Şimdi birazcık hasar aldık. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Hasar zaten biz göze almıştık. Ama iksir olarak şu an çok öndeyiz. O yüzden bu gittiğimizde muhtemelen rakibin kulesini alacağız. Tabi bu sefer dikkat etmemiz lazım. Kraliçe Goblin'in dolduğu sürede fırlatmamız lazım goblinlerimizi. Bu arada atıcı da var elimizde Goblin harici, onu söylemeyi unuttum. Atıcı da bıraktık geriden. Atıcı alan hasar vurduğu için, çok da sağlam bir karakter olduğu için destede gerçekten güzel iş yapıyor. Evet, birazdan dolacak. Önce bir ok atalım. Arkadan bir Dart Goblin atalım ve özelliğimiz doldu. Sağ tarafa bir Goblin bırakalım. Hızlı bir atağa geçelim. Rakip yaşlı cadı da almış. Fakat bu saatten sonra çok fazla yapabileceği bir şey yok. Bu arada sağ tarafa güzel hasar verdik. Sol tarafı da alacak gibi bir şeyiz. Oklarını kullandı. Sol tarafa da birazcık baskı yapalım. Şöyle geriye doğru bıraktım onu. Hemen bir tomruk atalım. Kulesini aldık. Sağlı sollu gidiyoruz şu anda. Sağlı sollu gidiyoruz.
Ortaya bir dev goblin bıraktığımız an ki zaten rakip de maçı bıraktı. Kazandık. Evet, her yer goblin. İkinci maçta devam ediyoruz bu arada. En geriden atıcımızla başlamayalım tabii ki de. Duvar goblin yıkıcımızla başlayalım. Tamam, atıcıyla bir savunalım. Prens'in şarjını keselim. İksirimiz yetseydi bunu buraya bırakabilirdik. Fakat iksirimiz yetmiyor. Fakat buraya bir dev goblin hata yapabiliriz. Patlayacak. Patlama hasarı hem dev goblin'e hasar verdi rakibin hem de kulesine hasar verdi. Burada yapacağımız tek şey arkadaşlar bir Dart Goblin bırakmak terse. Çünkü rakip şu an savunmakla uğraşıyor. Bizim Dart Goblin'e herhangi bir şey atmıyor. Buraya da bir tomruk atalım tam zamanında. Çok iyi. Bakın rakip Dart Goblin'i falan bıraktı. Neden? Çünkü kendi derdine düştü. <laughs> O yüzden savunmadı. Eğer savunsaydı Dart Goblin'e ok atabilirdi. O yüzden kafese savunmak daha mantıklıydı. Biz bu arada sağ tarafı neredeyse aldık. Atıcı artı yine Goblinler yapalım. Güzel. Vurması bir şey ifade etmiyor. Şu an tekrar bir hata geçeceğiz. Rakip çünkü 5 iksiri kart harcadı. İksiri yokken harcadı bunu. Burada yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok maalesef. Şöyle. Şu an ne bıraksak gidiyor. <laughs> O yüzden arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ortaya bırakacağım ve buraya Dart Goblin bırakacağım. Çünkü Goblinler geliyor. O yüzden o yavru ejderin vesairenin vurduğu hasar göze aldım. Ama kuleye de aldık rakibin. Ödüllerimiz var. Onu açalım burada. Bir sonraki maça geçmeden önce. 40 tane Goblin yıkıcı. Şunları da alalım madem. Hızlıca alıyorum bunları arkadaşlar. 500 tane sezon jetonu. Başka bir şey yok. Burada şans hediyemiz var. Ender veriyor bu arada çok sık. Bakalım. Ender geldi hakikaten de. <laughs> Bir daha tıklıyorum. Hadi bir destansı. Yok, vermedi. Ender'den bazen efsanevi çıkabiliyor. Ve efsanevi çıktı. 22 tane efsanevi joker kartımız var. Bunların hepsini bir yerlere harcayacağız bir şekilde. Devam edelim. Üçüncü maçta. Şimdi Havai fişekçinin flamasını almış. Havai fişekçi kullanıyor olabilir. Yani ona bir dikkat edelim. Öncelikle güzel. Tam zamanında. Zaten atıcı kullanacaktım. Atıcı akar kokar olmayan bir kart. Maçın başına kullanmak için. Hem savunabiliyor hem rakip onu savunmak zorunda kalabiliyor. O yüzden maçın başına bırakabilecek bir kart. Ne kadar iksiri fazla bile olsa burada Goblin kafesini bırakacağım. Çok enteresan. İkidir Prens kullanan çıkıyor. Prens bence burada en mantıksız kart. Çünkü her yer Goblin dolu yani. Bundan kaçış yok. Yalnız Prens'i savunamadık. Prens'i güzel savunamadık.
Şimdi o umarım kuleye gelir. Kuleye gelmeyecek. Tomuru da atmıyorum. Tamam. İstediğimiz hiçbir şey yerine gitmiyor bu maç. Bunu hemen kendi yönümüze çevirmemiz lazım. Rakip bir de cadı almış eline. Zomruk attım. Tamam, o cadıya bir duvar yıkıcı, goblin yıkıcı atacağız. Şimdi az bir hasar aldığı anda bile patlamaya geçecek kendisi. Goblinleri atalım ona.
Green is my favorite.
Şu an herhangi bir goblin attığımız an
He goes greeny.
sahaya uçacak bizim yavrucaklar. O yüzden arkadaşlar gidiyoruz.
Oh, no. Oh, mommy.
Bir zart goblin attık. Sıkıntı yok. Prense bir tomruk atacağız. Şarjını kesmek için ne kadar çabuk şarjlandı. Tabii ki çok çabuk şarjlandı çünkü Prens buff yedi arkadaşlar. Bunu unutuyoruz. Prens bu sezon buff yedi. Ok atmak zorundayım buraya. Dart'ı da attım. Patlamasını istemiyorum. Buraya çete gelebilir. Bir çok güzel. Çok güzel bir tahmin yaptık. Atıcı. Goblin kafesi ve goblinler. Goblinler son saniyede düştüler. Dart Goblin bıraktım. Kraliçenin arkasına belki dikkat çekmeyebilir, görmeyebilir. Gördü abi Goblin'i. Tam o patlayacak. Onu yapacak hiçbir şey yok. Bak dikkat etmedik bu sefer, görüyor musunuz şeye? Kraliçe dikkat etmedik.
Green is great.
Tekrar bir Goblin. Prens aşırı buff yemiş bu arada. İnanılmaz derecede. İnanılmaz derecede hızlı şarjlanıyor arkadaşlar. Terse bıraktım zartı. Artık sağdan gitmemiz lazım. Hadi Dart, geride kalırsın. Oraya prensten başka bir şey atmaz. O inanılmaz bir tomruk attı adam. Baksanıza prens anında şarjlanıyor arkadaşlar. Anında.
Green is great.
Bırakmak zorundayım bunu. Goblinleri fırlatacak.
My delightfully devious darlings.
Tamam, başka bir şey atmıyorum diğer tarafa. Hemen sağ tarafa bir dev goblin. Dart goblinimiz yaşıyor. Tomruk atar oraya yine. Sıkıntı yok.
Patla artık. Oklarını kullandı. Bizimkiler doğuracak birazdan. Goblin'i bıraktığım an doğuruyor. Buraya hemen bir tomruk atıyoruz. Oraya savunmamız lazım. Buraya hemen... Hayır. Atmamız gerekiyor bunu. Atmamız gerekiyor. Zaman kalmadı. Zaman kalmadı. Hemen bir kafes. Çok iyi. Zor maçtı ama kazandık. Adam Twitch sup'u falan demiş. Twitch yayıncısı falan mı acaba? Evet. Bir sonraki maça geçelim. Natalya geldi karşımıza. Bakalım. Maçlar çok heyecanlı geçiyor bu arada. 200'lü kupalardayız ve 3400'e kadar gidiyor biliyorsunuz ki. Önce atıcıyla başlayalım arkadaşlar. Bu arada şunu fark ettim az önceki maçla beraber. Goblin kafesini bırakalım buna direkt. Şunu fark ettim. Dev Goblin ne kadar çok hızlı spamlarsanız kazanırsınız. Bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit. Ona bir şey atmaya gerek yok arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz iksirimizi bayağı sağlam depoladık. Soldan gideceğim. Sağ tarafa hem hasar aldık hem sol tarafa her zaman daha yatkınım. Gerçi ben cihaz değiştirdim ama artık sağ sol bana fark etmiyor. O yüzden bakalım. Şimdi hatamızı yapalım. Ne kadar çok dev goblin'e atak yaparsanız, ne kadar kraliçenin yavru goblinlerini denk getirirseniz arkadaşlar, dur. O kadar geri gel.
Green is my favorite color.
O kadar bir tomruk atalım oraya. Onun patlaması da yeter ve çok güzel. Kulesini aldık ve sağlam ilerliyoruz. Bakın dev goblin nasıl vuruyor. Hatta kraliçenin yeteneği de olduğu için konuşamadım heyecandan. <laughs> Her şeyi bıraktım. Kulesini de aldık. Güzel.
Behold, my delightfully devious darlings.
Ona hemen bir atıcı atalım. Atıcı şu, orası tam senlik şu an. O değmesin. Çok güzel. Sağ tarafı bırakacağım arkadaşlar açıkçası. Alsın gitsin. Almayabilirim. Alacak galiba. İyi almadı. 88 canı kaldı. Çünkü adamın ana kulesinin canı çok az kaldığı için sağlam gidip almak istiyorum bir an önce. Ona bir kafes. Tersten bir yıkıcı. Bir zomruk. Tamam. Dart Goblin elime tutuyorum. Çünkü elinde adamın balon var. Çok iyi. Şunu erkenden alalım arkadaşlar.
Those for you.
Şu an ne bıraksam gidiyor aslında oraya ama. Bırakıyorum Goblin yıkıcısını. Çünkü adamı kuleye aldık.
Ve GG well played. Evet. Bu desteği kullanabilirsiniz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.